Bir kula soktun beni, yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni, ne derim ne derim, bir kula sattın beni, yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Öptüm sevdim, halelleştim, yanıyorum, yanıyorum hele, mail oldum gonca güle, acım şalı ince bele. Tatlım tatlım kıymatlım, harcım kaymaklım, sözlerimize gözeydi, gitti gidiyor aklım.
Çekin arkadaşlar, çekin.
Senden haber almadan yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni derler, derler, seni hak yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler, yerler, seni hak yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Ne güzel, bütün orkestrayla selamlaşan bir başkan.
Bu güzel geceyi bizlere yaşatan, güzellik katan Mersin Müzik Festivali'nin yürütme kuruluna ve çok değerli ilk gördüğüm günden beri Tarsus için inanılmaz çalışmalar yapan Selma Merzici Yağcı'ya özellikle alkışlarınızı göstermenizi istiyorum.
Tabii geceyi bu kadar güzel taçlandıran Ceylan Hanım ve ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bana bazen zalim, zalim, zalim ne olacak halımı çok söylettiler. İnşallah biraz sonra dinleyeceğim Ceylan Hanım'dan ama sizlerin bilmesini istediğim önemli bir şey vardı. Bu gece katılamayacaktım. Önemli bir olay yaşamıştım. Rasim Dokur bacası benim için üç kez gözlerimi ciddi bir şekilde sulandırdı. Birinci sulandırma ilk siyasete atıldığım zaman üç tane arabayla, sadece üç arabayla geldiğim, buluştuğum bir yerdi. İkincisi seçimden önce annemi kaybettikten sonra üç gün sonra geldiğim yerdi. Ve abimi kaybettikten sonra geldiğim, dört gün sonra geldiğim burası. Her zaman sizlerle bir eğiten, üreten, sağlıklı, kültürlü Tarsus'un altyapısını oluştururken hep şunu düşünmüştüm. Evet, buraya koca bir köy diyorlardı, koca bir kasaba diyorlardı. Ama insanların hayalleri o projelerini planladıkları zaman ve bunları uyguladıkları zaman yerine getirdiğinde bir kentin ne kadar değiştiğini, karanlıktan nasıl aydınlığa çıktığını herkes çok net bir şekilde gördü. En önemlisi emek olan bir kentte, üreten bir kentte ve sevgi olan bir kentte umut hiçbir zaman tükenmez. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Dünya zalimler dünyası, giden zalim, gelen zalim, insanlığın yüz karası, hayvan gibi ölen zalim, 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 ne olacak benim halim, zalim, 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 ne olacak benim halim.
Öncelikle Tarsus'a hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, burada sizi görmek bizim için çok onur verici.
Ne güzel.
Ee, bugün e, Tarsus Belediyesi olarak Mersin Uluslararası Müzik Festivali konusunda sizinle ev sahipliği yapıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle Tarsus'la alakalı neler söylemek istersiniz bizlere? Birkaç cümle almak istiyorum.
E, açıkçası müzik festivallerine bayılıyoruz. O nedenle Mersin'deki, Tarsus'taki bu harika festivali kaçırmak istemedik teklif geldiğinde. E, duyduğuma göre de harika kadın şarkıcı arkadaşlarım Elif Sanchez, Melek Mosso gibi burayı yıkmışlar. <laughs> Ee, ne kadar da güzel olmuş. Ben de çok heyecanlıyım. Ee, festivalin bu akşamında burada sahne almaktan ötürü. Karayoluyla geldim. <laughs> Saatler sürdü ama değeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tarsus'la ilgili.
Evet.
Tarsus'la ilgili gidelim.
Peki Tarsus'u daha önce ziyaret etmiş miydiniz? Ya da daha önce Tarsus'la alakalı bir şeyler duydunuz mu? <laughs>
Açıkçası ziyaret etmemiştim Tarsus'u. Ee, bugün de dediğim gibi karayoluyla geldim. Böyle çok gezme dolaşma fırsatım olmadı çünkü. <laughs> Konser hazırlığına kadar uyumak ve konserde bomba gibi olmak için. Ee, ama sizin güzel gözlerinizden de anladığım kadarıyla harika bir kalabalık e, ve güzel böyle e, sıcacık bir halk bizi bekliyor. Ee, daha sık gelmek umuduyla Tarsus'a.
Son bir soru sormak istiyorum. Ee, Belediye Başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan özellikle ilçe belediyelerinde müziğin, müzik festivallerinin önemine çok değiniyor. Siz e, ilçelerde müziğin, müzik e, festivallerinin önemi konusunda neler söylemek istersiniz?
Ee, çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz gündemimiz memlekette bir türlü kültür, sanata ve müziğe gelemiyor. Ee, aslında özellikle de pandemide gördük ne kadar da e, ihtiyacımız vardı ve uzak kaldığımızda ne kadar özledik. Çünkü müzik demek sadece eğlence demek değildir. Başkaldırıdır, isyandır, ağıttır. Aynı zamanda da tabii ki eğlencedir de, neşelenmektir de. Düğün ve cenaze diyorum ben bütün konserlerde. İkisini birlikte yaşıyoruz. Ee, o yüzden feci şekilde destekliyorum. Ee, böyle belediye başkanları olduğu zaman ayakta alkışlıyorum. E, çünkü kültür, sanat dediğim gibi ve müzik şifadır. E, sahnede şifahanedir. E, bunu e, unutmayalım ve kendimizi müzisyenlerden ve müzikten mahrum bırakmayalım. Her zaman müzisyenlerin, müzik emekçilerinin e, şoföründen rodisine, ses teknisyeninden sahnede çalan harika yetenekli müzisyenlere dek arkasında duralım hepsinin. Sizin de burada yaptığınız gibi. E, o nedenle çok teşekkür ederiz. Umarız yüz doksan dokuzuncu Mersin e, Tarsus Müzik Festivali olur. E, torunlarımız da gelirler buraya diye umut ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.